Saygıdeğer dostlar, hemen hemen son konuşmacı olmanın gururu, heyecanı ve mutluluğu içerisindeyim. Şimdi ben sizlere biraz değişik konuşacağım. Sağ olsunlar lütfettiler. Parti sayfamızda özgeçmişimi alelacele hazırla dediler. Bir buçuk sayfalık bir özgeçmiş gönderdim. Burada olmazsa olmazlardan size bahsedeceğim. Daha önce yurduma hizmet ettim. Ama bugünden itibaren vatanıma hizmet etmek için buradayım. Hacettepe Üniversitesi yüksek lisans mezunuyum. Türkiye'de ilk mezun olan on dört kişiden biriyim. İstatistik Enstitüsü Başkan Yardımcılığı yaptım. Bunu neden söylüyorum? Çünkü Orta Asya'nın tamamına yakın ülkenin Türkiye Cumhuriyetlerinin nüfus sayımını yaptım. Avrupa'daki tüm Eurostat, Mestat gibi kuruluşlara başkanlık yaptım ve de üçlü zirve toplantılarıyla TİKA ile beraber birlikte ülkemize yedi tane proje getirdik. Bu İstatistik Enstitüsü. Sizlerden özür diliyorum. Neden özür diliyorum? En son jobumu bin dokuz yüz yetmiş bir yılında yedim. Sonra bürokrasiye geçtim. Ben sizler kadar eğitimden geçmedim. Başkanımın yanında hizmet veremedim. Ama ailemde şu gelenek vardır. Her doğan çocuk altı yaşına gelmeden anne babayla beraber atamızın adını öğrenir. Ben böyle bir aileden gelmekteyim. Gelen her hükümet beni görevden aldı. Beyaz Enerji Operasyonu'ndan sonra değerli komutanlarım temizlik yapmak için beni Enerji İşleri Genel Müdürlüğü'ne atadılar. Değerli dostum, kardeşim, albayım da çok iyi bilir. iki bin iki yılındaki savaş oyunlarında ben içeride hayasızca yatılan kişilerle birlikte aynı seminerdeydim. Beni Bodrum'da olduğum için unuttular herhalde. Size dışarıdan görünüşünüzü anlatacağım. Ve arkadaşlarımın dediği gibi niye, neden buradayım ben? Neden mi? Genel Başkanımızın kurultayda konuşması bitmeden önce ben direkt müracaatımı yaptım. Ve aynı gün mensup oldum diğer partiye, sizden utanıyorum diye bir yazı yazdım.
Neden buradayım? Daha yirmi dört saat geçmeden C V'mi gören eğer genel başkanım beni arıyorsa ben buradayım. Beni tanımayan il ve ilçe örgütümün ileri gelenleri beni vatanında kabul edip bir vatandaş olduğumu hissettiriyorlarsa buradayım. Yaşamım boyunca üretime değer verdim. Üreten insanlar tıpkı sizin gibi son derece saygı değerlerdir. Üreten insan dedikodu yapmaz. Üreten insan herkese temas olanağını sağlar. Benim düsturum şudur. Her makamda birinci gün dinlerim, ikinci gün araştırırım, üçüncü gün olup olmayacağını insanımıza bildirmek zorundayız. Biz insanlar için buradayız. İnsanımız için buradayız. Ülkemiz için buradayız. Fazla uzatmıyorum. Daha anlatacağım çok projeler var. Mesela havacılık desiniz, ben iki defa yere çakılıp da nasıl çakıldığını anlatan nadir pilotlardanım. Hayatımın faizini yaşıyorum. Bu hayatımın faizinin güzelliklerle dolu olmasına neden olan demokrasinin gelişme sürecinde kanıyla, canıyla, teriyle, emeğiyle hizmet veren tüm kardeşlerimi kutluyorum. Ben de sizinle beraber atam ne demişti? Bana çizmemi giydirmeyin. Ben de çizmemi giyeceğim. Değerli kardeşlerimle birlikte bütün vatandaşlarımla temas edeceğim. Partimi hiçbir partiyle mukayese edilmesine izin vermem. Çünkü boyutlarımızı minimize eder. Bizim hedefimiz büyük. Bir de sizi şu demoralize, demoralize etmesin. Yarın akşam genel merkeze gidiyorum. Türkiye'deki sayılı istatistik uzmanlarından biriyim. Partimizin bir takım istatistiksel değerlendirmelerini yapacağım. Etrafta hane halkının ne olduğunu bilmeden, örnekler çerçevesinin ne olmadan, bilimsel dayanağı olmadan paralarla, telefonla seçim çalışması yapılmaz. Sizlere gerçek istatistiki verileri sunacağız. Sakın demoralize olmayın. Bunların söylediklerinin çok daha üstündedir. Bu noktadan hareketle ilçe başkanıma, il başkanıma, emeği olan ve çok enteresandır, broşür dağıtmak için geldiğim partide şu anda milletvekili aday adayıyım. Ben dünyada böyle bir şey görmedim. Dünyanın Dünyanın üçte birini, ayıptır söylemesi, gezen bir kişi olarak bunu söylüyorum. Değerinizin ve kapasitenizin lütfen farkına varın. Lütfen. Sizler sıradan insanlar değilsiniz. Sizler emeğiyle, kanıyla, canıyla bu noktaya gelen insanlarsınız. Büyüklerimin gözlerinde bu parıltıyı görüyorum. Sonradan dahil olanlar benim gibileri de bunlara layık olmak durumundadır. Şimdi sonradan ben Bodrum'a geldim ama sonra derken doksan yılında geldim. Şu anda en iyi Bodrumlu veya Muğlalı kadar da oyunu güzel oynarım. Bunun eğitimini de görüyorum. Aynı zamanda klasik müzikliyim. Şunu belirtmek istedim. Bodrum'dan neden bahsettim? sekiz yıldır dünyada ilk defa Yunanistan'dan elinden alarak oğlumla birlikte bizim bu yöreye ait dünyada yalnız bundan iki tür süngeri bulduk. Bu süngerler yirmi dört saatte bir olimpik yüzme havuzunu filtre edebiliyor. Bunu kimseye vermedik. Bunu vatanımla paylaşacağım. Bu projeyi vatanımla paylaşacağım. Aynı zamanda bu projedeki her sünger kanserin ve AIDS'in ekstraklarını içermektedir. Son olarak da şunu söyleyeyim, üreten dedim. Bana hep e, bu AK Parti'ye minnet borçluyum. Şöyle ki beni görevden aldı, kitap yazdım. Onu da başkanıma hediye ettim. Liderlik geliştirmeleri kitabı. Bunu da genel merkezimize gönderdim onların değerlendirmesinde. Yaklaşık bu yöreye ait, Akdeniz'e ait sekiz yüz elli bin tane fotoğraf ve belgesel çektik. Çektiğimiz film de Avrupa'nın en iyi filmi seçildi ve bugünden itibaren bütün bu şeyler ulusal kanalda sırayla iki proje başlayacaktır. En derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Vatanımıza, vatandaşlarımıza ve beni kabul ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.